Look at me, look at you, yuk tambah ibadah.
Hadi ibadet etmeye gidelim. <laughs>
Yuk mbak, yuk tak, puasa.
Hızlı ve imanlı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Dün Instagram'da gezinirken çok sevdiğim bir sayfa bir tane gönderi paylaşmış ama gerçekten çok komik ve çok güzel bir gönderiydi. E sonra dedim ki ya ben buna niye video çekmiyorum? Gerçekten de çok güzel bir video olur diye düşündüm kendi kendime. Sonra işte dedim böyle o sayfadan izin aldım. E sağ olsun benim için işte Türkçe'ye çevirdi. YouTube kanalına falan yükledi bu şarkıyı. Şimdi ne çekiyoruz? Hemen söyleyeyim. Blackpink'in e, geçen senelerde çıkmış olan Kill This Love şarkısının böyle Ramazan versiyonu gibi bir şey yapmışlar. Ama sanırsam bunlar Endonezyalı kızlar. Yani böyle biraz parodi olmuş. E, o yüzden böyle çok eğlenceli ve çok komik bir video. Ben böyle bir yaklaşık bir otuz saniyesini falan izledim. <laughs> Dedim ki gülmekten yerlere yattım. O yüzden hep birlikte izleyeceğiz geri kalanını. Bakalım nasılmış, nasıl bir şarkıymış, güzel miymiş, değil miymiş, eğlenceli miymiş? Çok merak ediyorum. Bütün linkleri de bu videoyu bekliyorum. Geçmeden kanalıma abone olup videoyu lütfen beğenin. Ve yorum olarak da güzel şeyler yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Mesajlarınızı bekliyorum. Ayrıca işte Instagram'da gördüğüm sayfayı da hemen buraya koyayım. K-pop alt tire Kore alt tire X. Kendisini zaten sayfasını şurada göreceksiniz. Takip ederseniz çok mutlu oluruz. İkimiz de. <laughs> üç, iki, bir. Gelsin. Dın dın dın.
Yeah, yeah, yeah.
Tarzlar yıkılıyor. Teraviye hazır ol.
Yeah, yeah, yeah.
Bakalım kendime bir yer seçeceğim.
Ramadan say hi, dosa maksiat goodbye.
Ramazan merhaba de.
Yang unfaedah bye-bye, banyak istighfar mulai.
Birçok tövbe baş. Oo.
Sebulan lo dites, banyakin ibadah yes. Tahan nafsunya oke, okay. Malam juga taraweh.
Nefsine hakim ol, tamam mı? Aa, çok iyi.
Ya, lo jangan banyak ngeluh, oh, banyakin astagfirullah. Online boleh tetap, puasa ibadahnya habis makan sama minum teh, lo ke masjid siapin taraweh.
İnternet üzerinde kal. Oruç ibadetine de yakın ol. Sonra gün batımında camiye teravih.
Jangan tidur, bacain komen gosip online konten unfaedah bye-bye.
Müsteç.
Look at me, look at you, yuk tambah ibadah.
Hadi ibadet etmeye gidelim. <laughs>
Yuk mbak, yuk tak, puasa, ibadah, alhamdulillah.
Hızlı ve imanlı.
Yuk mbak, yuk ah, oke.
İyi değilsin. Namazsız asla diyelim şu an. Eğer oruç tutmazsan çok iyi ya.
Kita taraweh, sekali-kali kenal.
Sesleri mükemmel değil ama gerçekten sözleri, uyumları hepsi efsane. Oo, bir de dans ediyor. Let's pray with love. Allah sizi ne yapmasın.
Ramadan, Ramadan,
Dünyanın en iyi parodisi olabilir. Bir de Thug Life gözlüğü takmış.
Ramadan, Ramadan.
Ne diyebilirim ki? Efsane. Hadi bir daha mı dinlesek? İlk defa böyle yapacağım herhalde. Bir daha, bir daha, bir daha. Başla. Kaçırdığımız yerler. Dudum, dum, dudum, dum, dum. Yeah, yeah, yeah. Ready for teravih. Hem de canlandırma yapalım.
Ramadan say hi, dosa maksiat goodbye, yang unfaedah bye-bye, banyak istighfar mulai. Sebulan lo dites, banyakin ibadah yes, tahan nafsunya oke, malam juga taraweh. Lo jangan banyak ngeluh, banyakin astagfirullah.
Ah. La.
Online-nya boleh tetap, puasa ibadah cakep.
Aslında biz de bunun Türkçesini yapsak.
Habis makan kolak sama minum teh, lo ke masjid siapin taraweh.
Teyze rap, rap yalnız rap de yapıyor.
Jangan cuma apa komen gosip online konten unfaedah bye bye.
Hadi look at me, look at you.
Yuk tambah ibadah, yuk ah, yuk mbak, yuk kak, puasa, sedekah, ibadah, alhamdulillah.
Çok iyi yapmışlar.
Yuk ah, lo nggak oke, kalau lo nggak jalanin puasa. Ayo kita taraweh, sekali-kali kenal sapa tetangga.
Let's pray with love. Yeah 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 yeah. Dun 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 Ramadan. <laughs> Let's pray with love. Ramadan Ramadan. Bitti. Let's pray with love. <laughs> Ya ben bu videoyu daha önce ne- neden görmedim, neden keşfetmedim diye çok sordum kendime. Dünden beri soruyorum yani neden böyle şeyleri izlemiyoruz diye. Açtım baktım, bir günde video çektim. Umarım gerçekten beğenmişsinizdir. Ben çok eğleniyorum yani böyle açar bugün herhalde bunu elli kere falan dinlerim. Hatta böyle insanlar arkadaşlarıma falan da gönderirim artık. Böyle imana davet etmek istediğim arkadaşlarıma bu şarkıyı göndereceğim. Karar verdim. Bugün gerçekten güzel bir gün oluyor. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Hemen gitmeden onu da sorayım. Az önce şey izledim ben. Dünya Güzellerimi izledim. Bayağı kahkaha yerlerdeydim. Böyle evde böyleyim. <laughs> Mahalle beni dinliyor kahkahadan. Gerçekten güzel şeyler izlemeye bakın. Bilmiyorum, güzel şeyler yapın. Pray with love. Hemen aşkla dua edin. Onu da unutmayın. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun. Ee, bu Ramazan ayında ve bu karantina sürecinde. Kendinize iyi gelecek güzel şeyler yapın. Umarım sevmişsinizdir. Diğer videolarıma da bir göz atarsanız kanalıma abone olup çok mutlu olurum. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan takibinizi de bir alırsam çok güzel olur. Tekrardan K-pop alt tire Kore alt tire X sayfasına da çok teşekkür ederim. Ve videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.